Hafta içi de bahsettiğimiz gibi şimdi ikinci dereceden bir denklemin kökleri ve katsayıları arasındaki ilişki hakkında e, birkaç şey öğreneceğiz. Ama bu videoyu çekerken şunu düşündüm arkadaşlar. Videoyu seyrederken sizden de bir şeyler yapmanızı isteyeceğim. Birinci sorumuzla başlayalım. altı x kare eksi x eksi on iki eşittir sıfır gibi ikinci derece bir denklemimiz var. İkinci derece denklem olduğunu nereden anlıyorduk ki siz bunu biliyorsunuz ama x kare dediğimiz zaman x'in üzerinde en büyük sayı olarak ikiyi görüyorduk. Şimdi ne, ne diyoruz? Kökleri ve katsayılar arasındaki ilişki. O zaman biz öncelikle katsayılarını da yazalım isterseniz. Burada a dediğimiz şey altı, b dediğimiz şey eksi bir, c dediğimiz şey ise eksi on iki. Şimdi sizden yapmanızı istediğim şey şu. x bir ve x iki dediğimiz kökler ki eğer varsa şu anda bunun deltasına bakarak bulabilirsiniz. Bazı bulmanızı istiyorum. Ee, daha sonra devam edeceğiz. Siz kökleri buldunuzsa eğer arkadaşlar onlardan birinin eksi dört bölü üç, diğerinin ise üç bölü iki olduğunu göreceksiniz. Kökler toplamı diyelim. X bir artı x iki diyoruz. Yani eksi dört bölü üç ile üç bölü ikinin toplamını arıyoruz. Bulduğumuzda bunun bir bölü altı olduğunu göreceksiniz. Peki bir bölü altı ile katsayılar arasında sizce nasıl bir ilişki var arkadaşlar? bir görüyoruz, eksi bir görüyoruz, eksi on iki görüyoruz. Sizce biz bu A B C'yi kullanarak bir bölü altıyı nasıl buluruz? Bir kere B'yi A'ya böleceğimiz kesin ama işareti artı olduğuna göre arkadaşlar şunu söyleyebiliriz ki eksi B bölü A ile her zaman bu işlemleri yapmadan da kökler toplamı nedir diye sor, sorulduğunda ben eksi B bölü A'dan kökler toplamını bulabilirim. Şimdi başka bir örnek yapıp üzerinde tekrar bunu görelim arkadaşlar. İkinci örneğimiz ise on iki x kare eksi yedi x eksi on eşittir sıfır. Şimdi tabii ki önce siz deltasına bakacaksınız. X bir ve x ikisini bulacaksınız. Ee, görevlerinizden biri bu. Biz tabii ki önce neyleri yazalım? A'yı, B'yi ve C'yi yazalım arkadaşlar. Burada A'nın on iki olduğunu, B'nin eksi yedi olduğunu, C'nin ise eksi on olduğunu görebiliyorum. Bunları yazdıktan sonra biraz önce şunu gördük ki kökler toplamı ki bu x bir artı x iki demek. Siz buradan iki tane kök bulacaksınız arkadaşlar ve test edeceksiniz. Gerçekten biraz önce yazdığımız eksi b bölü a Baktığınız zaman eksi b bölü a'yı bulalım. Eksi'yi yazdınız arkadaşlar formülden gelen. B dediğimiz şey eksi yedi, a dediğimiz şey ise on iki. Yani siz burada bulduğunuz kökleri topladığınızda ne bulmanız gerekiyormuş? yedi bölü on iki. Bunun ikincisine biz kökler toplamını yaptık. Sıra kökler çarpımında. Yani kimi arıyoruz? X bir çarpı x iki acaba katsayılarla nasıl ifade edilir? Arkadaşlar biz ilk örneğimizde x biri eksi dört bölü üç, x ikiyi ise üç bölü iki bulmuştuk. Denklemimizi tekrar hatırlayacak olursak altı x kare eksi x eksi on iki eşittir sıfırdı. Dolayısıyla a'mız altı, b'miz eksi bir, c'miz ise eksi on iki idi. Şimdi buradan yola çıkarak kökler çarpımını yine A, B, C ile nasıl ifade edileceğine bakalım. Şimdi x bir ile x ikiyi çarptığınızda eksi dört bölü üç çarpı üç bölü iki olduğunu görüyoruz. üçler sadeleşti. iki ile dördü de sadeleştirirseniz arkadaşlar eksi iki görüyorsunuz. Peki eksi ikiyi buradaki katsayılarla nasıl ilişkilendirebilirsiniz? Şimdi iki olması için tabii ki A ve C'yi kullanmanız gerek arkadaşlar. Bir kere işaret değişmediğine göre burada yapmamız gereken tek şey C katsayısını A'ya bölmek. Göreceğiniz gibi C yerine eksi on iki yazıp A yerine de altı yazarsak arkadaşlar direkt eksi iki çıkıyor. Yani bize kökler çarpımı sorulduğunda tek tek kökleri bulup e, birbirleriyle çarpmak yerine direkt C'yi A'ya bölebiliyormuşuz. Demek ki buradan yola çıkacağımız üzere x bir çarpı x iki dediğimiz şeyi bulmak için C katsayısını A'ya bölmemiz yeterliymiş. Şimdi biraz önceki örneğimizi vermiştik. Tekrar burada da aynı şeyi yapalım arkadaşlar. Yani sizden yapmanızı istediğim şey ikinci örnekte yazılan denklemi, yani on iki x kare eksi yedi x eksi on eşittir sıfır denkleminde bulduğunuz x bir ve x ikiye göre gerçekten test edin bakalım. X bir çarpı x iki dediğiniz şey, yani C bölü A ile, yani burada C'miz eksi on, A'mız ise on iki. Yani sadeleştirecek olursak gerçekten eksi beş bölü altı çıkıyor mu? Sizden bunu istiyorum arkadaşlar. Şimdi e, üçüncü olarak şunu yapacağız. Köklerin çarpma işlemine göre Terslerinin toplamı. Şimdi eğer benim köküm x bir ise bunun çarpma işlemine göre tersi bir bölü x bir olur. Aynı mantıkla x ikinin çarpma işlemine göre tersi de bir bölü x iki olur arkadaşlar. Bunların toplamını istiyor. Yani bir bölü x bir artı bir bölü x iki nedir diye soruyor. Yani nedir derken katsayılarla nasıl bir ilişkisi vardır diye soruyor. Yine birinci örneğimizi hatırlayacak olursak arkadaşlar, denklemimizi tekrar yazıyorum. altı x kare eksi x eksi on iki eşittir sıfırdı. Köklerimiz eksi dört bölü üç ve üç bölü iki idi. Burada gördüğünüz gibi A, B, C de açık zaten. Şimdi tabii bunu bulmak için benim bir payda eşitlemek gibi bir şey yapmam gerekiyor. Baktığınız zaman x bir artı x iki tek payda altında yazıyorum arkadaşlar. X bir çarpı x iki. Şimdi gördüğünüz üzere x bir artı x iki diyor ki siz bunu biraz önceki denklemlerden eksi b bölü a olduğunu, çarpma diyor, çarpmanın da c bölü a ile bulunduğunu biliyorsunuz. Yani eksi b bölü a çarpı a bölü c'den köklerin çarpma işlemine göre terslerinin toplamında direkt eksi b bölü c yaparak bulunabileceğini biliyorsunuz artık. Dolayısıyla bakacak olursanız şimdi biz de aynı şeyi yapalım. Eksi yazdık. B bölü c diyor. B dediğimiz şey eksi bir. C dediğimiz şey ise eksi on iki arkadaşlar. Eksi bir eksi on ikiye bölerseniz bir bölü on iki olur. Başında eksi olduğu için eksi bir bölü on ikidir. Evet, sizden istediğim görevlerden biri de şu. Gerçekten x bir yerine eksi dört bölü üç, x iki yerine de üç bölü iki yazarak bunun doğru olup olmadığını gösteriyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra yapacağınız şey ise şu. Yine ikinci örnekte olduğu gibi ikinci örneğimizdeki denklemi de tekrar hatırlatalım size. on iki x kare eksi yedi x eksi on eşittir sıfırdı denklemimiz. Gerçekten bulduğunuz x bir ve x ikiyi de üçüncü kurala göre çarpma işlemine göre terslerinin toplamı eksi b bölü c'ye eşit olup olmadığını test ediyorsunuz. Biraz önceki görevinizi de vermiştim zaten. Şimdi e, dördüncü olarak şuna bakacağız. Köklerin karelerinin toplamına bakalım isterseniz bir de. Yani daha fazla karıştırmayacağım, <laughs> merak etmeyin. Yani köklerin karelerinin toplamı.
Karelerinin toplamı. Bu ne demek arkadaşlar? X birin karesi artı x ikinin karesini soruyor bize. Şimdi tabii benim bunu bir şeye benzeterek açmam gerekiyor. Siz çarpanları ayırma biliyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir şeyleri elde edebilmem için hangi özdeşliği kullanmam gerekir? Tam kare özdeşliğini. Tam kare özdeşliği bize ne diyordu? X bir ile x ikinin toplamının karesini açarsan x birin karesi artı iki tane x bir çarpı x iki artı x ikinin karesidir diyordu. Ben ne istiyorum? Bunu ve bunu yalnız bırakmak istiyorum. Peki geriye kalanları bulmak için bunu nereye atalım? Eşitliğin diğer tarafına. Peki sorum şu arkadaşlar. Ben biraz önce x bir artı x ikinin eksi b bölü a olduğunu bulmuş muydum? Evet dediğinizi duyuyorum. Eksi dedik. Yanına kimi getirdik arkadaşlar? iki çarpı x bir çarpı x iki. Peki ben, ben bunu ikinci kuraldan da c bölü a olarak bulmuştum. Bunu da getirip yerine yazalım. Dolayısıyla gördüğünüz üzere x birin karesi artı x ikinin karesi dediğimiz şey bu çıktı. Yani b kare bölü a kare eksi iki tane c bölü a x birin karesi artı x ikinin karesiymiş. Bizim üçüncü, daha doğrusu dördüncü kuralımız da bu. Sizden görevim olarak şunu isteyeceğim tekrardan. Önce birinci denklem olan altı x kare eksi x eksi on iki eşittir sıfırın köklerine göre bunu test ediyorsunuz. Daha sonra ikinci örnek olan on iki x kare eksi yedi x eksi on eşittir sıfıra göre yine bu eşitliği test ediyorsunuz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Size verdiğim görevleri yerine getirin. Sorunuz varsa bana ulaşabilirsiniz. Hepinize kolay gelsin diliyorum. diliyorum.